Evet, bu güzel yaz gününde Silivri sahilinden, bu Silivri'nin en güzel mekanlarından birinden, yemyeşil bir çay bahçesinden herkese merhabalar, günaydınlar. Silivrispor Genel Kurulu'na çok az bir zaman kaldı ve yanımızda başkan adaylarından Sayın Murat Yıldız var. Hoş geldiniz, merhaba.
Hoş gördük Cem Bey. Merhabalar.
Murat Bey, öncelikle tabii sizi tanıyarak başlayalım. Her ne kadar biz tanıyorsak da tanımayanlar vardır.
Evet.
Lütfen buyurun.
Benim ismim Murat Yıldız. Şimdi sahile gelince bu sahilde 10-11 yaşlarında böyle koşturduğumuz Silivri'mizin böyle güzel o eski ahengi. Aslında biz o tarihlerden bu yana Silivri'nin öksüz Murat Yıldız'ı işte burada hayatını başlamış, çocukluk yılları daha sonra burada evlenmiş, çoluğu çocuğu burada iş yapan, şu an evli, 3 çocuk babası, Silivri'de işini gücünü yapan Murat Yıldız.
Yani diyorsunuz ki bu işin içinde emek var, düşe kalka büyüdük, bir yerlere geldik.
Ya aslında tabii az önce böyle sohbet ederken insan o yıllarım böyle şimdi sahilde olunca o yıllarım aklıma geldi. Ben çok küçük yaşta rahmetli babamın mezarı şu anda belediyenin alt tarafında, orada asli mezarlıkta, orada hayat başladı.
Allah rahmet eylesin. Asri mezarlıkta.
Çok küçük yaşta evin en büyüğü olmam ve 4 tane kardeşim, hacı annem, hayat mücadelesi o günlerden bu yana işte biz bu sahillerde böyle cep harçlığımızı bile zor toplarken hayatın başladığı ama o günlerden bu yana bakıyorum da çok şey yaşadık. Bunların hepsi yeri zamanı geldi, hayatta zorlandık ama çok ciddi kazanımlar bize getirdi. Silivri'nin öksüz işte Murat Yıldız'ı Rabbim o günlerde hayat mücadelesi, sivil toplum örgütlerinde çok erken yaşta başkanlık yapma fırsatı, Silivri Belediyesi'nde Özcan Başkanımızla 5 yıl Silivri'mize hizmet etme görevi, sivil toplum örgütlerinde, iş hayatında birçok sektörde bir dönem Silivri'de 5-6 tane.
Aslında bu önemli, yani sadece para kazanmaya odaklanmadığınız sivil toplum örgütleri diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki benim hayatım, yani ben Silivri'de, Silivri Belediyesi'nde gıda bankacılığının ilk kurucularındanım. O konuyla alakalı çok ciddi emeklerim, ülkede araştırma, dünyada araştırma. Ben aslında böyle çocuklara ve yaşlılara karşı böyle biraz daha böyle sempatisi, zaafı olan bir insanım. Ben çünkü yoksulluktan, sıkıntıdan, mücadelenin ne demek olduğunu, emeğin ne demek olduğunu bizzat yaşamış birinci kuşak bir insanım. Ve o günlerden bu yana şu anda işte 5-6 tane büyük ölçekli 20 yılını devirmiş şirketlerin en üst düzey yetkilisiyim. Çok ciddi bir tecrübe. Ben şu anda da kendi sektörümüzde biz tüm mobil ev sanayicileri, biz hobi bahçeleri üreten, tiny house'lar üreten büyük bir şirketin en üst düzey yetkilisiyim. Burada da tüm Türkiye genelinde onun da başkanlığını yapıyorum. Yani bu süreçlerin hepsini birçok kez yaşamış, etmiş, her noktasında görev almış birisi olarak bu tecrübeyle şu anda burada oturabiliyorum.
Peki biraz spordan konuşalım. Spor yaptınız mı hayatınızın herhangi bir döneminde?
Evet. Ya aslında spor her insanın hayatında evet olması gereken ve olan bir şey.
Yapması gerekiyor aslında bir şekilde tabii.
Yani biz çocukluğumuzda, ben eskiden de ben çok hırslı bir karakterim. Böyle eskiden de böyle hep şey yaparlardı. Hızlanır, böyle top oynama, mücadele etme, hep kazanma kazanma hırsı. Ben hem sokak dövüşü eski yıllarda biraz daha farklı, futbolda vesaire.
Karate falan mı?
Evet, genç yaşlarımda o sporları çok yaptım ama daha sonra iş hayatı, iş hayatının verdiği tempo, siyaset vesaire bunların hepsi tabii süreci biraz farklı noktalara getiriyor ama her platformda her zaman Silivrispor'un yanında olmaya çalıştım. Bir iş adamı olarak destek olmaya çalıştım. Ama tabii şimdi şöyle de bir dönem var. Şimdi artık yaşadığınız, büyüdüğünüz ilçede siyaset yaptım, iş hayatında şu anda mücadele ediyoruz, sivil toplum örgütlerinde başkanlık yaptım. Şimdi böyle bir platformda bu kadar teveccüh gösterildikten sonra da geri kalamazdım. Şimdi bu tecrübelerin hepsini de göz önünde bulundurarak ben inşallah Silivri sporumuza da bu nezih kasabamıza ve onun güzide bu kurumuna böyle biraz daha birleştirici, onları kucaklayıcı, bütün Silivri'nin bütün spor severleri hepsini böyle kucaklayabileceğimiz bir platformu oluşturabilirsek ne mutlu bize.
Bu Silivrispor Kulübü Başkanlığı için aday olma düşüncesi nasıl oluştu sizde? Böyle bir hayaliniz, böyle bir idealiniz var mıydı? Aslında biraz değindiniz az önce ama daha açık konuşalım bunu.
Evet, şimdi şöyle aslında şimdi yani böyle ben bunu çok ciddi planladım.
Şimdi şunu sezdim konuşmalarınızdan. Aslında ben zaten sürecin içerisindeydim diyorsunuz fakat ön planda yoktum.
Ya şöyle bir şey, ben Silivri'de büyümüş, Silivri'de hayatını sürdüren, Silivri'de tabii evet, evet.
Evet, evet. Maçlara birkaç kere karşılaştık, hatırlıyorum maçlarda çünkü. Evet.
Önde gelen bir iş insanıyım, aktif siyaset yaptım. Her platformda bu tarz şeylerde hep eş dost, ya siz de olmalısınız, dostlar da olmalı vesaire vesaire. Hep bu tarz nereye otursanız bu tarz sohbetler oluşur. Ama şöyle bir şey vardı, ben iş tempom çok yoğundu. Ben radyo programında da söylemiştim. Ama tabii dostlar bırakmıyor. İş öyle bir boyuta geldi ki bir hafta 10 gün içerisinde ve insanları kıramazdım.
Bir kez daha Silivri'ye borcumuz, Silivrispor'a borcumuz mücadelemizi verip inşallah o platformda da çok güzel şeyler yapacağız.
Yani diyorsunuz ki biraz daha fazla zaman ayırmak istiyorum. Biraz daha aktif olmak istiyorum bu konularda.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani burada aslında şimdi tabii karakter olarak da yani ben bir iş adamıyım. Birçok sektörde faaliyet göstermiş birisiyim. Ben şimdi bugün bu sektöre yıllarca ömrünü vermiş, mücadele etmiş bazı emek veren dostlarımız var. Onlar futbolun ta alt kademesinden bugüne kadar mücadele etmiş insanlar. Şimdi ben onlar kadar bu işi bilemem. Ama ben bir iş adamıyım. Oturur hemen teknik heyetimi, kurmaylarımı, düzenimi, her şeyimi anında hemen kurar. Hemen ödevimi çalışır, notlarımı alır ve işin uzman insanlar. Her şeyin aslında normalde bir kuralı kaidesi var ve şu anda da bu işe karar verdim. Karar verdikten sonra hemen ekibimle, hemen arkadaşlarımla nasıl bir yol haritası çizeceğiz? Şu anda mesela çalışmalar yapıyoruz. Pazar günü adaylığımı açıkladım. Hemen pazar günü öğleden sonra hemen stratejimizi belirledik. Neydi? Şimdi önce bir kere geçmişe saygı dedik.
Tabii ki.
Geleceğe de vizyonel bir yapı oluşturmamız gerekiyor.
Siz eski başkanları, kulüp başkanlarını ziyaret ettiniz.
Evet, evet. Ve şu anda her gittiğimiz yerde şunu söylüyoruz. Kıymetli başkanlarım, hepinize teşekkür ediyoruz. Tecrübelerinize, büyüklüğünüze ihtiyacımız var. Ve ben şu anda listeyi kendim oluşturmuyorum. Ben şu anda listeyi Silivrili hemşerilerimle, üstadlarla beraber oluşturuyorum. Çünkü diyorum ki biz beraber oluşturacağız. Bu bir kişinin yapabileceği bir şey değil. Bu sadece bir yönetimin de yapabileceği bir şey değil. Biz yerel kurumlarımızla, genel işte devletimizle, hepsiyle beraber omuz omuza gideceğiz. Biz burası Silivrispor'un şöyle bir bana göre kolaylığı var. Siyaset değil. Yani bir taraf değil. Bu AK Partili'nin de, CHP'linin de, İYİ Partili'nin de, MHP'nin de, bütün hepsinin ortak paydası.
Ortak bir değer.
Evet, ortak bir değer.
Halkın da ortak değeri, herkesin ortak değeri.
Halkın, evet.
Şu çay bahçesinde oturan insanlar dahil olmak istiyor.
Aynen.
Hepimizin ortak değeri Silivrispor tabii ki.
Aynen. O yüzden ben bir de mesela ben Türkiye genelinde dediğim gibi tüm mobilya ev sanayicilerin başkanlığını yaptığım süreçte de hemen görevi devraldığımızda biz hemen gittik. İşte mecliste, bakanlıklarda, bürokraside bu işler nasıl yapılır, sektörümüzle alakalı neler yapılması gerekiyor vesaire vesaire. Biz bunların hepsini ben yaşamış bir bireyim.
Yani aslında koordinasyon konusunda kendinize güveniyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. Ben iş hayatında birçok sektörde faaliyet göstermiş, bu iş hayatında düşmüş, kalkmış, para kazanmış, para kaybetmiş, iş yapmış, başarmış, bazı sektörlerde başarılı olamamış gibi gibi her türlü tecrübeyi almış birisiyim. Ve şu anda ben Silivrispor'da işlerin çok kolay olacağını düşünüyorum.
Bu olmalı.
İyi bir koordinasyonla.
Bence evet, iyi bir koordinasyonla faydalanarak, hoşgörüyle, nezaketle, herkesi kucaklayarak, biraz da vizyonel bir bakış açısıyla bence Silivrispor'da çok güzel şeyler yapılabilir.
Doğru insanlardan faydalanarak. Bu arada tabii bütçe konusu çok önemli.
Evet.
Silivrispor'un bütçesini oluşturma konusunda neler düşünüyorsunuz? Örnek veriyorum, hani Silivri Belediyesi'nden hep ilk akla o geliyor zaten.
Evet.
Belediyeden ne kadar destek istemeyi planlıyorsunuz? Bütçe konusundaki düşünceleriniz nelerdir?
Şimdi şöyle bir şey. Ya tabii hani ya ben şahsım olarak hani Silivri'nin Öksüz Murat Yıldızı olarak ben bugün kendi şahsım olarak çok belli bir noktalara gelmiş bir insan. Bir dediğim gibi az önce de bahsettik ya, birçok tecrübeyi almış birisiyim. Tabii yola çıkarken de burada ne kadar bir bütçe çıkacak önümüze, neler yapacağız, hedeflerimize karşılık buralarda neler gerekiyor, bunların hepsini göz önünde bulundurmuş. Aslında başta kendi şahsım, kendime güvenerek ve yanıma alacağım arkadaşlarım, dostlarım, ekibime güvenerek yola çıktım. Buna tabii bu bir tarafta ama tabii bizim her şeyini, bizim paranın dışında bizim yerel iktidara, bizim ülke genelindeki bütün kurumlarımıza, iktidarımıza ihtiyacımız var.
Kesinlikle.
O kadar çok şu anda Silivrispor'a kazandırabileceğimiz tesis alanları var ki. Dün mesela ben şimdi eski geçmiş dönem kulüp başkanlarımızla konuşuyorum. Muhteşem fikirler veriyorlar. Burada vizyonel, herkesi kucaklayan yerel iktidarı, genel iktidarı, ilçemizin işte spor müdürlüğü, ilçe spor müdürlüğümüzü, bütün okul aile birliklerini, çok kıymetli öğretmenlerimiz var. Spor sevdalıları var. Doğru. O kadar çok insan var ki dinamikleri hayata geçirmek gerekiyor. Bu insanlar aslında spora herkes aşık. Her insanın içinde var mutlaka spor, spor, spor.
Sporun sosyal tarafı da var zaten.
Bunu tabii ki birleştirici.
Bir sosyal birleştirici de spor yani tabii.
Evet, bugün Silivri'mizin şöyle güzel bir yanı var. Silivri'miz güzel bir kasaba.
Çok güzel bir kasaba.
Silivri Spor'un da özel bir ana dinamiği var. Onu bozmadan, evet, onu bozmadan, o sıcaklığı bozmadan herkesi içine katan, dedim ya, ya sadece okullarımızda doğru ilişki kurulduğu takdirde okullarımızın bütün hepsinde çok kıymetli öğretmenlerimiz var, spor sevdalıları var, öğrencilerimiz var, okul aile birlikleri var.
Silivri'nin en değerli markası. Evet. Ve spor yapmak isteyen çocuklar var, gençler var.
Evet, ilçe spor müdürlüğümüz var.
Evet.
Ya şimdi ama Silivri eğer spora kalkıp eğer işte fanatizmi, işte siyaseti vesaireyi bunları katarsanız işte o zaman bölersiniz ve herkes bir tarafa çekilme zorunda kalıyor.
Aslında şimdi şöyle bir soru var. Onun da zamanı geldi. Şimdi İki görüş var aslında Silivri'de. Uzun zamandır dillendirilen ya da insanların pek karar veremedikleri. Bunlardan bir tanesi Silivrispor iddialı bir kulüp olsun. İşte pahalı transferler yapalım, şampiyon olalım. Gerekirse işte ikinci lige çıkalım, birinci lige çıkalım. Belki bir hayal olmakla birlikte acaba bir gün Süper Lig'de yer alır mıyız şeklinde. Diğeri de Silivri amatör bir kulüp olsun ama buradaki çocuklara yatırım yapalım, buradaki gençlere yatırım yapalım. Onları bir eğitim kurumu gibi yetiştirelim. Buradaki insanlara faydamız olsun şeklinde. Siz hangi düşünceye daha sıcak yaklaşıyorsunuz?
Şimdi tabii bir kere şöyle bir şey var. Yani mutlaka bir yola çıktığınızda zirveyi hedeflemeniz gerekiyor.
Bir iddia olacak tabii ki.
Evet, bir iddia olmalı. Şimdi ama tabii bu bir plan çerçevesinde olmalı. Yani zirveye çıktınız. Şimdi bugün birinci ligde bir kulübün yani bu sadece evet bir istekle olabilecek bir şey değil.
Çok büyük bir bütçe. Sadece bütçeyle de bitmiyor tabii.
Bugün Silivrispor'u alalım, birinci lige koyalım ama orada durmak, orası başka bir lig. Yani birinci lig, yani orada süper kulüplerin olduğu, büyük bütçelerin, büyük, yani çok büyük bir organizasyonu gerektiren bir şey.
Ve tabii ve kültürel bir altyapı da var büyük kulüplerde tabii.
Tabii ki, tabii ki. Bu adım adım, adım adım ama tabii nedir? Hedefi en üst çıtayı koyacaksınız. Alttan düzgün planlamanızı yaparak adım adım, adım adım yukarı doğru gitmelisiniz. Burada da en altta az önce de söylediğim gibi okul aile birlikleri, okullarımız, öğretmenlerimiz, bugüne kadar gönül vermiş bütün sporcularımız, bunları, bütün Silivri iş adamlarını, her şeyi o hedefe konsolize etmeniz gerekiyor. Herkesi o hedefe inandırmanız gerekiyor ve onlara inandırma noktasında da bir şeyler yapmanız gerekiyor. O planı koyacaksınız adım adım.
Somut bir şey olacak ki insanlar inansınlar buna karşı tabii.
Evet, somut veriler. Tabii ki somut veriler, tesisler ne olmalı, işte lojmanları nasıl olmalı. Şimdi bugün o futbolcular, yani bugünkü şu anda futbolcularımızın koşullarında eksiklikler var. Şimdi ben çok fazla o tarz noktalara değinmek istemiyorum. Evet, ben emek sarf eden, bu kısıtlı koşullarda bugüne kadar emek sarf eden bütün yöneticilerimize sonsuz teşekkür ediyorum. Ama tabii çok iyi koşullar da var bu hayatta. Yani çok güzel kulüpler de var. İncelemek, araştırmak, planlamak, hedefini koymak ve bu hedef doğrultusunda stratejini belirleyerek adım adım zirveye gitmemiz gerekiyor. Yani burada sadece işte bizim ilk başta hedefimiz bu değil derken de o bizim hedefimiz değil anlamına gelmiyor.
Bir sırası var diyorsunuz. Bir sıraya koyacağız.
Evet, sırası var.
Adım adım ilerleyeceğiz.
Evet, evet, adım adım önce temelimizi iyi oluşturmamız gerekiyor.
Evet.
Doğru. Çocuklarımızın, gençlerimizin, sporcularımızın Barınabilecekleri, yemek yedikleri alanlar, yatacakları alanlar, tesisleşme, oynayacakları alanlar, bütün alt branşları oluşturmamız gerekiyor.
Evet, tesisleşme çok önemli.
Halkımızla, çocuklarımızla, kızlarımızla, okullarımızla hepimizin böyle rahatlıkla gidebileceği o aile yapısını ve o kurumsal çizgiyi oluşturmamız gerekiyor. Onlar oluştuğunda zaten ikinci lig, birinci lig, Süper Lig hepsi zaten size evet mahkum olmuş oluyor.
Yani kısmet ise olur. Ha, diyelim ki bu anlattıklarımız olmadı ama en azından buradaki çocuklar, buradaki gençler spora daha fazla bağlanmış oluyorlar.
Evet.
Topluma bir faydamız dokunmuş oluyor tabii ki.
Tabii ki, tabii ki. Yani burada evet, burada yok.
Burada zararı çıkan yok çünkü. Yok.
Her şey çocuklarımız için, her şey çocuklarımızın geleceği için. Yani ben çocuktum, ben dedim ya, ben yoksulluğu, sıkıntıyı her noktada yaşamış bir insanım. Eskiden hayat koşulları daha bir farklıydı, daha bir zordu.
Daha farklı tabii.
Ama bugün bu güzel koşullar ve bu güzel ilçemiz artık biraz daha büyümüş. Bunun kültür yapısını bozmadan, bu ahengini bozmadan, o gönül köprü bağını koparmadan bunu geliştirerek çocuklarımızın önünü açan şöyle bir de bir şey var. Bence diğer kulüplerimizde mesela ben Kulüpler Birliği Başkanımız Ali Başkanımla da bugün randevum var. Onunla da görüşeceğim.
Ali Tonta.
Ali Tonta Başkanımızla kendisi uzun yıllardır biz buranın çocuğuyuz dedim ya. Onlar bizim abilerimiz, büyüklerimiz. Biz onlarla büyüdük. Onlarla sohbetle, istişareyle büyüdük.
Ali Bey'in de uzun yıllar fedakarlıkları var Silivri'de spor konusunda, evet.
Tabii fedakarlıkları var. Yani şimdi aslında cevher çok fazla. Hiç bu cevherleri böyle afra tafra yapmadan, ego yapmadan, herkesi işin içine katarak, tecrübeleri işin içine katarak hepimiz bir araya geldiğimizde bence başarı kaçınılmaz. Bence başarı kaçınılmaz.
Murat Bey, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Son olarak eklemek istedikleriniz varsa onları da alalım.
Ben <clears throat> önümüzdeki kongre süreci, şurada çok az bir sürecimiz kaldı. Şu anda dediğim gibi bir şeyimiz var. Geçmişe saygı, geleceğe vizyonel bir çatı ve bu çatı doğrultusunda şu anda çalışmalarımı yapıyorum. Listemi göreceksiniz. Çok kıymetli, çok değerli. Mutlaka Silivri'de çok kıymetli insanlar var. Biz bütün hepsini listemize alamayacağız ama talepler çok fazla. Çünkü listeyi sadece ben oturup birkaç tane arkadaşımla hazırlamıyorum. Ben şu anda bütün kulüp başkanlarıma, geçmiş dönem yöneticilere, iş adamlarına, siyasette Silivri'mizde önde gelen insanlara, bütün hepsini üstadları ziyaret ediyorum. Hepsiyle beraber, hepsine söylediğim Biz şu anda listemizi de beraber oluşturacağız ve daha sonra da sizi yakanızı bırakmayacağım. Ankara'ya gideceğiz, bakanlıklara gideceğiz, devletimize gideceğiz. Biz Silivrimiz için, Silivri sporumuz için, gençlerimiz için, çocuklarımız için istiyoruz. O kapılarda gideceğiz, günlerce kalacağız ama Silivri'mizin bu tesisleşme, gelecek arzusu, ayakları üzerinde durabilen o kurumsal yapıyı mutlaka oluşturacağız. Benim böyle bir yapım var. Her gittiğim yerde de sağ olsun büyüklerim hepsi Murat Başkan sen yaparsın, biz seni tanıyoruz, biliyoruz, seni çocukluğundan beri takip ediyoruz. Sen bunları yapabilecek şeysin. Biz de senin yanındayız diyorlar. Şimdi listemizi oluşturacağız. Delegelerimizin de takdiri eğer olursa biz o gün kongremizi yapıp ondan sonra bütün başkanlarımızla, bütün Silivri'mizle, bütün önde gelen insanlarla, futbolcularımızla, delegelerimizle meşalelerimizi yakacağız. Silivri sahilde hazırlığımızı yapacağız. Hep beraber geleceğiz. Şenlikle, coşkuyla, el ele, gönül gönüle Silivri sporumuzu o çıtayı oradan alıp daha üst noktalara götürebilme noktasında elimizden geleni yapacağız.
Murat Bey, teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Bu fırsatı bize verdiniz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.